Evet, şimdi bana kimse inanmayacak ama bu videoyu tekrarını çekiyorum. Şu anda aldığım FPS aha bu. 457 FPS alıyorum. Bakın 457 FPS alıyorum. Ama bunu hangi çözünürlükte alıyorum onu şimdi göstereceğim size. Ben de ilk gördüğümde dedim ki ulan ben de yanlış mı görüyorum acaba dedim. Bunu normalde 4K'da oynuyorum. Bu ana çözünürlük normalde bunun 1080p ama bunun çözünürlüğü yükselterek bunu bu hale getiriyorum ben. Aha da aldığım çözünürlük bu. Aldığım FPS'i aha da bu. Tamam mı? Şimdi buradan geri çıkıyorum. Bakıyorsun 400, 418, 420 FPS alıyorum abi. VRAM'im 12 GB'lık kartın 10 GB'ını kullanıyorum. Bu beni acayip sevindirdi. Şu anda sevinçten delirmek üzereyim. 7800 X3D kullanıyorum. Yani gayet iyi. 300, 340 FPS alıyorum ya. Bak 340, 342. Bazenleri 400'e çıkıyor bu. Gayet güzel. Ayarları da göstereyim. Hani şimdi kimse inanmaz etmez. Buradan ayarlarımı görüyorsunuz zaten. En üstteyim ben. Buradan da bu çözünürlük ayarlı. Zaten o çözünürlük olduğunda zaten onu alabiliyorsunuz. Burayla da oynamayacağım. Yani şu ayarla da oynamayacağım. Benim derdim en yüksek FPS almaktı zaten şu anda. Very low. En yüksek ayarları çekelim bakalım ne yapacak. Optimize et. Optimize et olsun. Very low. Ultra olsun. Very low en üstü olsun. Ultra olsun. High olsun. Zaten high'tan yukarısı yok onun. Bunu da en yükseğe getir. En sona getir. Alayını ne kadar yüksek varsa getir işte. Quality en yüksek. Bu da en yüksek. Bu da en yüksek. Aldım bütün ayarların hepsini görüyorsunuz zaten şu anda. Bunu açmayacağım. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. High'da. Tamam mı? Ama yine aldığım değerler bunlar. Ayarlarımızı kaydedelim. 6700 XT ekran kartı kullanıyorum. 6800 XT kullanıyorum zaten şu anda. En üstteki bir ayarı kullanıyorum. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi akşamlar.